Şimdi şöyle bir kelime telaffuz etti kendisi.
Ne dedi?
Ben herkes sanatçı, ben de sanatçıyım falan. Sen de güzel bir halay üstadısın. Ama rica ediyorum bazen bak bazen sen benim bir dakika abi ben bitirmedim.
Bak ben
Ben bitirmedim. Ben bitirmedim abi bak.
bir şey söyleyeyim. Ben senin sesine saygı.
Abi ben sana bir şey demiyorum.
Ömür abinin sesine saygı duyarım da üçüncü şahıs orada dedi biz sanatçılar.
Demiyorum abi bak.
O sanatçı görmüyorum. Çünkü sizin sahne aldığınız yeri biliyorum.
Abi. Hayır hayır.
Fakat Nevin'in sahne aldığı hiçbir adresi yok.
Bak. Gelin.
Bekir abim bak
Geçen kendi
Nevin
bak.
söyledi benim arkadaşımla sahne alıyorsun dedi.
adressiz bir sanatçı.
Yalanı
Senin
Seninle
çıkarttı ortaya.
Hayır hayır ben
alakalı bir şey demedim.
Kendi yalanı kendi çıkarttı ortaya. Geçen dedi benim arkadaşımla sahne alıyorsun dedi.
Nevine takmış o.
Yalan söyleme Bekir.
Bak şimdi ben dedim sana saygı duyuyorum.
Bak.
Ömür'e de saygı ama Nevin de orada atladı dedi ki ben
Bana saygı duyma.
Nevin bir dakika bekle.
sanatçıyım.
Ama sen Tayfun konuşurken, Tayfun'la Ömür arası bir tartışma yaşanırken senin oradan o lafı söylemen olmadı.
Ya tamam da yok.
Çocuğun bir anda dengesini bozdun orada.
Ya yok, dengeyle alakalı değil.
Çocuk sanatçı.
Şimdi burada hep ön planda sanatçıyım sanatçı. Ya kardeşim çok sanatçıysanız un kapanına
Senin içine Nevin kaçmış, Nevin.
Ben
gidin ya. Un kapanına gidin.
Çıkartayım mı ben gelip içindeki Nevin'i? İçindeki Nevin'i çıkartabilirim.
Ya yok.
Gerçekten Halil haklısın.
Şey Halil haklı veya haksız.
Seda abla,
Haklı.
Şimdi bunların
Seda.
Ben de haklıyım.
benim de Seda ablacığım programda içindeki canavar çıktı adamın ortaya.
Ne bebeğim?
Evet.
Bunu konuşturuyor.
Ne? Ben anlamadım. Anlamadım.
Kusura bakma Bekir, duysaydın. Evet Ömür.
Bir şey söyleyeyim. Ben 15 yıldır şarkı söylüyorum.
Tabii.
Ben sanatçı değilim. Neden değilim biliyor musunuz? Sanatçı olmak kolay değil. Kolay değil. Ben şarkıcıyım abi.
Yorumcuyum.
Ben sanatçı değilim.
Yorumcuyum, evet.
Ben yorumcuyum. Sanatçı değilim.
diyordum abla hani bizler sanatçı demiyoruz kendimize zaten. Bizler solistlik yapmaya çalışan, icra etmeye çalışan, ekmek kazanan insanlar. Sadece sen şuna ben bozuyorum. Bir klip falan çekersek inşallah birimiz halaylı falan sen de gelir halay çekersin orada. Ne diyelim başka bir şey demiyorum.
Ben onu demeye çalışmadım ki. Ben dedim ki tamam sizi kabul ediyorum.
Onun aklı fikri Nevin'de olduğu için o
Ama adres...
Nevin sendromu
sizi unuttu.
Sürekli bir şey buluyor
var, Nevin
Ya
abla yani.
sendromu.
yok.